Merhaba canlarım, merhaba güzellerim, merhaba gençler ve daima genç kalanlar ve daima genç kalmakta kararlı ve ısrarcı olanlar. Canlarım, güzellerim, öğlen saat 12 köşe yazarlarından alıntılar yapıyorum biliyorsunuz. Bugün iki köşe yazarından alıntım var. Birisi geçtiğimiz günler ülkücülerin kim bilir belki de AKP'li Sadat'ın saldırısına uğrayan, öldüresiye ama öldüresiye dövülen, birebir gelseler, birebir gelseler Yavuz Selim onların hepsinin canına ot tıkar. Birebir gelseler ama gelemezler ki. <laughs> Birebir gelmeleri için kahraman olmaları gerekir. Yürek gerekir. Nerede o yürek onlarda? 8 kişi bir kişiye. 8 kişi bir kişiye. Evet. Yavuz Selim Demirağ'ın ilk yazısı. Linç girişiminden sonraki ilk yazısından bir bölüm okuyacağım size. Göreceksiniz ki Türkiye'de siyasi görüşü ne olursa olsun, bakın tekrarlıyorum, sağcı olsun, solcu olsun, milliyetçi olsun, İslamcı olsun, herkes her konuda dilediği gibi düşünebilme özgürlüğüne sahip olacak. Bir. Her gazeteci, her yazar aldığı bilgileri kamuoyuyla paylaşacak. Paylaşmak onun işi. Gazeteci ismi üzerinde. Bizde ki Osmanlıca ismi muhabirdir. Yani haber verendir. Ya haber vereceğiz bizler ya. Biz haber vermesek başka bir işe yaramayız ki. Köşe yazarıysak yorum da yapacağız. Haber analiz de yapacağız. Önce haberi verip üzerine o haberle ilgili yorumumuzu koyacağız. Bizim işimiz bu ya. Bunu yaparken de ay kime dokunurum, kime yarar sağlarım. Böyle bir şey düşünemeyiz biz. Aklımızın köşesinden geçmez. Yavuz Selim Demirağ'ın yaptığı da bu abi. Türkiye'nin gerçeklerini anlatıyor. Türkiye'nin soyulduğunu anlatıyor. Anlatmasın mı yani? Anlatmasın. Dayak yedi. Öldürülecekti. Fotoğrafını biraz sonra göstereceğim. Buna rağmen o fotoğrafı göreceksiniz. O fotoğrafı Yavuz Selim Demirağ'ın saldırganlar tarafından, saldırganlar, vahşi barbarlar tarafından ne hale getirildiğini göreceksiniz. Ve savcı o saldırganların ifadesini aldı. Onlara çay kahve ısmarladı mutlaka. Yukarıdan talimat geldi. Ya çay kahve içsinler, birkaç bir şey söylesinler, sal gitsin dediler. Hukuka bakın, hukuka. Yargıya bakın, savcıya bakın, savcıya.
Onlara, o saldırganlara çay kahve ısmarladı savcı. Sırtlarını sıvazladı, hadi gidin dedi. Gerekçesini biliyor musunuz? Öldürme kastı yokmuş. Fotoğrafı görünce öldürme kastı olup olmadığına siz karar verin. Bırakın doktorları. Doktorum kaldı doğru dürüst Türkiye'de ya. Gönderiyorlar bir devlet hastanesine. Devlet hastanesinin başhekimlerinin hepsi ya cemaatçi, kesin daha doğrusu cemaatçi, cemaatin birine mensup. Ona da yukarıdan talimat geliyor. Başhekime, başhekim de doktora talimat veriyor doktorlara. Ya şunda hayati tehlike yok diye bir rapor yazın, gönderin gitsin ya. Ya rezillik ya. Rezillik Türkiye ne hale getirildi ya. Ve 28 Şubat'ta burunları kanamasın diye, burunları kanamasın diye, başlarına bir iş gelmesin, işlerinden olmasınlar diye, üstlerine titrediğim o İslamcı, o gün çok dürüst olduklarını zannettiğim o İslamcı yazarlar, Yavuz Selim Demirağ'ın başına gelenle ilgili bir tek küçücük bir kınama cümlesi bile kullanmadılar. Ben hayatımda kimseye bela okumadım çünkü inanmam öyle şeylere. Ama o inanan, sözde inanan ya da inanmış gibi yapan o İslamcı yazarlara buradan sesleniyorum. Sizin inandığınız Allah'ınız sizi bildiği gibi yapsın. Sizin inandığınız Allah'ınız sizi bildiğiniz gibi yapsın. Çünkü benim inandığım hukuk, benim inandığım kanun, benim inandığım, inanmak için kendimi mecbur hissettiğim yargıçlar ve savcılar sizi bu dünyada cezalandırmayacaklar. Belli. Siz onlardan imtiyazlısınız. Çünkü onlar sizin kuyruk sokumunuzda, siz onların kuyruk sokumunda ortak bir hayat yaşıyorsunuz. O pis kokular içinde. Beraberce siz mutlusunuz. Neden? O pis kokulara rağmen ikiniz de birbirinizi destekleyerek olağanüstü paralar kazanıyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim. 28 Şubat sürecinde sizlere inandım, sizleri mağdur kabul ettim, savunduğum için 1000 kere pişmanım. 1000 kere pişmanım, hakkımı hiçbirinize helal etmiyorum. Hele Yavuz Selim'in başına gelenlerden sonra hiçbirinize hakkımı helal etmiyorum. Evet, Sayın Erdoğan'a da hakkımı helal etmiyorum. Sayın Erdoğan'ın başına gelenlerden dolayı 28 Şubat sürecinde belediye başkanlığından alınırken de, yargılanırken de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yargısına kafa tuttum. Suç olan fiili övmekten soruşturma, savcılık soruşturması geçirdim. Bir diğer soruşturmam kovuşturmaya dönüştü. Yargıya hakaretten, Türk yargısına hakaretten beraat ettim. Ama Yavuz Selim'e yapılan bu saldırıdan sonra en ufacık bir kınama konuşması dahi yapmayan Sayın Erdoğan'a o günlerde verdiğim hakkımı helal etmiyorum. Hayır, helal etmiyorum.
Çünkü bugün Yavuz Selim Demirağ'a yapılan saldırının bir benzeri yarın öbür gün hepimize, içimizden herhangi birimize yapılabileceği gibi hepimize yapılabilir organize olarak. O zaman ne yapacak acaba AKP Genel Başkanı? O zamanı mı bekliyor? Hepimizin öldürülmesini mi bekliyor? Devlet Bahçeli için bir şey söylemiyorum artık. Devlet Bahçeli benim gözümde devlet adamı vasfı hiç olmayan, bütün hayatını siyasi kazanımlara adamış birisi. Bütün hayatını. Siyaseten ne kazanabilirim? Nereye sızarım? Devleti nasıl ele geçirebilirim? Polise nasıl girerim? Emniyete nasıl girerim? İçişleri Bakanlığı'na, kaymakamlıklara, valiliklere, okullara, mekteplere, hastanelere hangi adamımı nasıl sokarım? Onun kafası o. Başka onun kafasında devletin geleceği. 82 milyon insanın geleceği zerrece yok. Devlet Bahçeli böyle şeylere düşünecek olgunluğa gelemedi, gelemeyecek. O sadece ben kime nasıl ayak oyunu yaparım? Kimin yanına nasıl sokulup koltuk altında mı durmalıyım, kuyruk sokumunda mı durmalıyım? Kuyruk sokumunda mı durursam daha çok kazanırım, koltuk altına girersem mi daha çok kazanırım? Böyle bir siyasi kafa, böyle siyasi kafalarla Türkiye hiçbir yere gitmez. İşte böyle Yavuz gibi canlarımızı, dostlarımızı, arkadaşlarımızı ki Yavuz Selim'le tanışmam yıllar önce, galiba belki 20 sene önce, galiba o da tam hatırlamıyorum, Behiç Kılıç rahmetli Yeni Çağ yönetirken sanıyorum ya da 15-16 sene önce tanışmış olabilirim. Bakın, tanışmış olabilirim ama neyi değiştirir tanışmış olmam ya da tanışmış olmamam? Yavuz'a yapılan saldırıyı kınamamam mı gerekir tanımıyorum diye? Yarın bir gün birisi İslamcı medyadan birisine saldırsa, İslamcı medyada saldırıya uğrayanın yanında olurum yine her şeye rağmen. Yanında olurum. Neden? Şiddetin her türlüne karşıyım. Ama diğer taraftan da hakkımı helal etmedim artık. Bitti o. Bunun geri alışı yok. Ay dayak yedi, hakkımı helal ediyorum. Hayır. İslamcı yazarlar isimlerini vermek, anmak istemiyorum. Onlar kendilerini biliyorlar. Hepsini nasıl korumuştum ya? Nasıl korumuştum? Nasıl da sırnaşıyorlardı bana o günlerde. Memduh abim, abimiz, abicim. Ama şimdi her birinizin yüzlerinizi gördükçe, fotoğraflarınızı gördükçe, televizyonda size rastladıkça midem bulanıyor. Midem bulanıyor biliyor musunuz? Müstekrihmişsiniz. Evet, müstekrihmişsiniz. Hepiniz. Yazık.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar efendim.
Geçmiş olsun, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
Sağ ol, geçmiş olsun.
Zahmet ettiniz, çok teşekkür ederim.
Estağfurullah efendim, ne demek efendim?
Yani biz gözaltına alınıyoruz, Kılıçdaroğlu yanımızda, hastanelik oluyoruz, Kemal Bey yanımızda.
Evet. Ya işbirisi olmasın da biz gene yanınızda dururuz tabii. Önemli olan o.
Ama çok sağ olun.
Evet, evet.
Endişemiz şu. Bir siyasi partinin genel başkanının evine gece gidiliyor, failleri beraat ediyor. Türkiye'nin en büyük siyasi partisinin genel başkanına yumruk atılıyor. Bugün bir gazetecinin kafası gözü kırılıyor. Şiddet giderek artıyor.
Evet, artıyor.
Yarın bir başkasının silahla vurulması, yavaş yavaş bu işi, bu tırmanışı kanıksatmalarından endişe ediyorum kendi adıma.
Tabii. Evet.
Size ne kadar teşekkür etsek azdır.
Estağfurullah.
Son 10 dakikada da işte İstanbul'u konuştuk. İmamoğlu'nu ve bir defa park edecek.
Evet.
Türkiye her şey güzel olacak, Türkiye güzel olacak.
Evet.
Bunu söyledik, sizden bahsettik. Hazmedemiyorlar.
Azmedemiyor.
Nasıl İstanbul'u, Ankara'yı hazmedemiyorlarsa hala edemiyorlar kendilerini.
Evet. Evet, evet. Evet.
Ama hazmettireceğiz onlara.
Ne yaparlarsa yapsınlar bu evet.
Yılmadan, yılmadan konuşacağız, yazacağız.
Bu ülkeye demokrasiyi gerçek anlamda getireceğiz.
Evet.
Evet.
Yani bu konudaki katkılarınızı ben her zaman takdir ediyorum.
Evet.
Yazık. Canlarım. Evet biraz ama ben de etten kemikten insanım canlarım benim. Zaman zaman benim de böyle tepkilerim olacak. Beni hoş karşılayın. Değil mi güzellerim benim? Değil mi torunlarım benim? Canlarım. Siz yine de öfkelenmeyin. Dede zaman zaman bu kadarcık öfkelensin de elektriğini atsın canım. Güzellerim bakın Yavuz Selim Demirağ'ın dilim galiba dolaştı. <laughs> Bakın Yavuz Selim Demirağ yazısında neler söylüyor bir bölümünde. Şükürler olsun ki bir kez olsun pes etmedim, yenilgiyi kabul etmedim. Yine etmeyeceğim. Parti liderlerinin evini basan, suratına yumruk atan, her türlü aykırı sesi kodesle, dayakla, ölümle tehdit eden karanlığın karşısına dikilmeye devam edeceğim. Beni bu gadre hedef eden yazdıklarım mı? Daha çok yazacağım. Söylediklerim mi? Daha çok konuşacağım. Yolsuzluk yapıyorsunuz dedim diye mi? FETÖ'cüler hala kollanıyor dedim diye mi? Türk milliyetçileri bir operasyona maşa ve malzeme olmayacak dedim diye mi? Hepsinin hala arkasındayım. Bakın hala aynını söylüyorum. Yolsuzluk yaptınız. FETÖ'cüleri hala kolluyorsunuz. Türk milliyetçileri size köpeklik etmeyecek.
Tebrikler ve bir daha geçmiş olsun. Tebrikler ve tekrar tekrar geçmiş olsun kardeşim benim. Sevgili Yavuz, tarih senin gibi demokrasi kahramanlarını yazıyor. Tıpkı Yüzbaşı Dreyfus'u üzerinden 100 küsur sene geçtiği halde, 150 sene geçtiği halde hala konuştuğumuz gibi. Tıpkı Emil Zola'yı, yani Dreyfus'u savunan ünlü yazarı bütün dünyanın hala takdirle andığı gibi gelecekte kuşaklar seni takdirle anacaklar. Sana saldıranları ve seni saldırtanları lanetleyecekler. Zaten isimlerini de kimse bilmeyecek. Ama sen hep bilineceksin kardeşim. Demokrasimizin kahramanlarından biri olarak adın altın harflerle şimdiden yazıldı. Ve göreceksin bu mücadeleyi dürüst insanlar kazanacak. Temiz insanlar kazanacak. Çalmadan, çırpmadan, sadece ve sadece hakka ve halka hizmet etmek amacıyla siyaset yapanlar kazanacak. Demokrasi kazanacak, hukuk kazanacak. Sevgili Yavuz Selim kardeşim benim. Gözlerinden öperim canım. Gözlerinden öperim kardeşim. Canlarım, ikinci yazımı dediğim gibi Fatih Altaylı'dan alıntıladım. Yandaş medya yazarlarından eski CHP'li, eski FETÖ'cü, halen FETÖ'cü mü bilmiyorum. Belki de devam ediyordur ilişkileri, bilemeyiz. Gerçi değilim diyor şu anda ama olabilir. Mahmut Övür, biliyorsunuz. Mahmut Övür geçtiğimiz günler Abdullah Gül'le Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir yatta gizlice buluştukları yalanını yazdı. Yalanını yazdı. Sonra da Kemal Kılıçdaroğlu'nun gittiği, kendilerinde saklamadığı, ailenin de saklamadığı biliyorsunuz. Abdullah Tivnikli vefat etti. Recep Tayyip Erdoğan'ın en yakın arkadaşlarından biriydi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun tamamen insani bir ziyareti, tamamen insani bir ziyareti, taziye ziyaretini Abdullah Gül'le buluşmaya gitti diye verdi, yazdı Mahmut Övür. Fotoğraf bulamadı, kanıt bulamadı, ses kaydı bulamadı. MİT başaramamış demek ki. <laughs> MİT görüntülemeyi başaramamış. Ses ve görüntü almayı başaramamış yani. Mahmut, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında iki korumasıyla yürürken görüntülenmiş bir fotoğrafını yayınladı. Bakın dedi işte Abdullah Gül'le buluştuğunun kanıtı. Yani benim neye benziyor bu biliyor musunuz? Çok özür dilerim. <laughs> Affedersiniz ama yani bir yerlenme kokusunu bir kaba sığdırıp ondan sonra işte Mahmut Övür onun yerlenmesi bu falan demem gibi bir şey ya. Bu kadar absürt yani. Fatih Altaylı da Mahmut'la kafa buluyor. Mahmut Övür'le dalga geçiyor. Bakın ben çok beğendim yazıyı, çok güldüm. Eski, bak ha, vatandaş gazeteciliği demiş Fatih yazısının başına. Eskinin hızlı CHP'li gazetecisi Mahmut Övür, Kemal Kılıçdaroğlu'nun AK Parti'ye fazlasıyla yakın Tivnikli ailesinin yatında Abdullah Gül ile buluştuğunu öne sürdü. Kılıçdaroğlu'nun yata giderken çekilen fotoğraflarını da yayınladı. Tabii fotoğrafları gören herkes ne o istihbarat örgütleri Kemal Kılıçdaroğlu mu takip ediyor diye sormaya başladı. Mahmut Övür de hayır, takip söz konusu değil. Vatandaşlar <laughs> görmüş, fotoğrafını çekmişler, bana yollamışlar dedi. Yersen. Sonrasında önce Abdullah Gül, ardından da Tivnikli ailesi teknede bir buluşma olmadığını, Kılıçdaroğlu'nun taziye ziyareti yaptığını açıkladı. Övür ise iddialı. Hayır diyor ve teknede kimlerin olduğunu sayıp döküyor. Ben de merak ediyorum. O isimleri de kendisine vatandaşlar mı bildirdi? Sahi ya, bir ay kadar önce iddia, ben bilmiyorum ama iddia bana kuşlar uçurdu. Mahmut Övür yine Pensilvanya'daymış. Yine FETÖ'yle buluşmuş. Fethullah Gülen Hoca ile <laughs> elini öpmüş. Ben görmedim. Öyle diyorlar. Fotoğraf nereden abi, çekebilir misin? Nasıl girersin malikanesine hocanın? FETÖ'nün. <laughs> Bir de bu var şimdi. FETÖ deyince FETÖ'cülere düşman oluyorsun. Fethullah Gülen dediği zaman siktir lan pezevenk. Sen de FETÖ'cüsün galiba <laughs> diye suçlanıyorsun. Ya ne hale getirdiler memleketi ya. Ya böyle gazetecilik olur mu ya? Teşekkürler Fatih. Sağ ol kardeşim. Gözlerinden öperim senin de. Bu tip insanları ne pahasına olursa olsun, gerekirse ekmeğimizden olma pahasına Türkiye'mizin, halkımızın önüne serip göstereceğiz. İşte bu yandaş yazar diyeceğiz. Bu asla ve asla doğruları değil. Sadece ve sadece sizin bilmeniz istenen yalanları yazar diyeceğiz ki kamuoyu bunları öğrensin, tanısın. Bunu yapmak zorundayız. Yapmalıyız. Evet canlarım. Akşam saat 17'de buluşmak üzere. Hepinizi sevgiyle öpüyorum. Hoşça kalın.